Warframe'le kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzle oyunumuza gelecek olursak arkadaşlar bir giriş yapmıştık. Videosunu çekmiştik. Daha sonra devamını getirmedim. Çünkü başka bir oyun vardı. Onun videosunu çekiyordum. Ondan dolayı buna giriş yapamadım ama ara ara bunun da videolarını çekeceğim. Tabii ilgi oldukça daha çok çekmeye başlayacağım arkadaşlar bunun videolarını. Merak etmeyin.
The segment you need is in a nearby data vault.
Daha sonra oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videoların açıklama kısmında linkleri mevcut.
Infiltrate the vault and retrieve the segment.
Katılarak destek olabilirsiniz.
The Ascaris is broken.
Sormak istediğiniz sorular olursa da arkadaşlar buralardan bana sorabilirsiniz.
Breaking through. I see.
Daha sonra oyunumuza şöyle bir geçeceğiz. Ya şeylerini unuttuk arkadaş. Tuşları unuttuk ya. Of. Bayağıdır giriş yapmayacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz tuşlar unutuluyor. Tamam galiba.
The shadows of your mind.
Oo. Nine. Ah, gel buraya dostum. Bu tarafta görev.
This data vault is equipped with a variety of security measures.
Önce bir
How you defeat those measures is up to you.
görev burada, biz bir şöyle bir temizleyelim. Oğlum bir de var ya, bir şeyler becerebilsek alışacağız ama arkadaşlar. Bay şimdi FPS tarzı oyun oynayıp da buna gelince tabii sıkıntı oluyor. Özür dilerim, FPS diyorum. RPG oyunu falan. Yani farklı bir oyun oynadığımız zaman gerçi değişiyor yani. Hangi oyun olursa olsun uzun süreli oynadığımız zaman mecburu oynamadığımız oyunu unutuyoruz artık. Kankacım. Ha, cephane doluymuş lan. Tamam. Buradan mı gidelim? Harita bayağı bir büyük. Oo, bir tane şey aldık. Bir şeyler aldık ya. Ya vallahi yıllar önce arkadaşlar oynadığımız bir oyun olduğu için artık yani insan zorlanıyor oynarken.
Bu arada arkadaşlar katıldan bana destek verebilirsiniz. Katıldan la arkadaş unutuyorum ya. Katıldan destek veren arkadaşlarımın oyun isteklerine öncelik veriyorum. Elimden geldiği kadar onların oyunlarını da araya koyup oynayacağım. Oğlum o neydi lan? Şimdi güzel. Şurada bir şeyler daha var. Açılmıyor. Kardeşim. Bir yerden ateş ediyordu ama. Ben öyle gördüm. Gördüm seni hıyar. Tamam gidiyorum, gideceğim. Anca alışacağız ya oyuna. Ama şurada öldüreceğim adamlar var. Onları da öldürelim de. Bunlarla XP mi alıyoruz? Ne alıyoruz bunlarla? XP veriyor mu bunlar? Tamam, yanlışlıkla düştüm ya. Neyse artık gidelim. <clears throat> Oo, seviye atladık. Güzel. Güzel. Oğlum medeni bir şekilde dolapları açsana. Niye illa saldırmaya çalışıyoruz onu da anlamadım. Ama bunlara saldırabiliriz. Şurada bir kasamız daha var. Boş kasa mı olur kardeşim ya? Gidiyorum. Oğlum nereden açılıyorsun? Ne diyor? Kasa çevresine devreye giren düşmanlar görmeden kapıyı açın.
Oğlum kasayı aç diyor. Güzel. Evet, buradan açılıyormuş. Oo, güzel. Alalım. Güzel.
Data extracted. They won't even know it's gone.
İlginç bir hareket.
The segment is yours.
İlginç bir hareket gerçekten.
Head to extraction.
Buradan gideceğiz. Tamam.
As every moment passes, the Ascaris burrows deeper, revealing you.
Kardeşim sen ne diyorsun ya? Bir de seninle uğraşmayayım. Tamam buradan. Güzel. Lan bir alışamadık E'ye basmaya ya. Güzel. Oo. Güzel hareketler. Güzel. Orada biri sıktı ama kim sıktı göremedim. Buralar da bomboş arkadaş. Anlamadım ki yani. Ama bir şey düştü. Bu ne lan? Enerji verdi. Güzel. Shit. Keşke kılıç alaydık ya. Arkadaş başta kılıç almadık. Bu da pek hoşuma gitmedi benim ya. Zopayla şey adam mı öldürülür ya? Hayırdır la siz? Ha? Oğlum bu ne lan? Bir köpeğimiz eksikti. Hadi gidelim kardeşim. Bir dakika, oradan adam geliyor. Demek ki yukarıdan geliyor. Aynen yukarıda.
Güzel, ikinci seviye olduk. Çıkışa gideceğiz de. Bunları öldürmek güzel oluyor ya dayı. Dur bakayım bir, burada bir şeyler var arkadaşlar. Bu ne? Allah. O neydi lan aldığımız? Ya bir oyuna bu kadar yabancı olamaz bir insan ya. Değil mi arkadaşlar? Yani gerçekten aşırı derecede yabancı kaldım oyuna. Her oyunda ilk çıktığında arkadaşlar bir parmağım vardır. Sonrası yıllarca yıllarca oynamadığım için insan aklına da gelmiyor tabi görev. Nasıl oynayacağımız. Yapacak bir şey yok. Tabi yılların oyunları arkadaşlar bunlar. Evet, ilk görevimize doğru gidiyoruz galiba. Bitirdik ilk görevimizi.
Mission complete. Excellent work, Tenno.
O burada kendi seviyemiz artıyor. Silahlarımızın seviyesi artıyor. Bunları almışız vesaire vesaire. Thank you. Hadi gidelim.
Orbiter Void Cloak engaging.
Tutuklu silah.
Welcome back, Operator.
Best bırak.
The operator has recovered a segment.
Install it now.
Ordis patiently awaits its installation.
Evet.
Systems engaging.
Kodeks neymiş? Evren yoldaşlar.
I suppose this will do.
Ordis is grateful.
Eğitim, görevler.
Get communications online. I must analyze what Vor's Ascaris is doing to your Warframe.
Abi çok iyi yapmışlar ya. Önceden bu oyun böyle değildi tabi arkadaşlar.
This technology is beyond the Grineer. It must be Corpus in origin.
The operator is now connected with other Tenno in the system. The operator may now contact black markets, scumbags, contact arms dealers.
Kardeşim hemen de sen savaşa giriyorsun. Ben onu anlamadım. Yani bu görev, görevler, ekipman, envantere bir bakalım ne var.
Excellent idea, Ordis. Tenno, we need to make contact with a Corpus defector sympathetic to the Tenno cause.
Miğfer varmış.
They will, of course, require compensation.
Onu Ha, mevcutmuş.
You see what Ordis is referring to, operator?
In this case, compensation will not be credits.
Patlayan ampulle ne lan?
It will be freedom. I've updated navigation. You will need to break him out of a Grineer gulag.
Şimdi envantere geleceğiz ama ya arkadaş çok yabancı kaldık oyuna. Yeteneklere bir gelelim, göz açalım.
Kilitli kilitli. Ha, bunların seviyesi daha 0. Ha, bu birinci seviyeymiş. Bu birinci. İlerleyen zamanlarda çözeriz herhalde ya. Bu kadar da düşünmeye gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi sakla sat. Bir şeyler satıp saklamayacağım zaten de. Bu ne? Ha, tamam. Sonra hallederiz ya arkadaşlar. Kodeks burayı da bir bilmiyoruz daha. Başka burayı açtık mı? Ha, burası market. Almak istediğimizi buradan alıyoruz. Evet. İlginç, ilginç. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.